Merhaba arkadaşlar, ben Emirkan.
Ben de Mustafa.
Ben de Yağız.
Bugün size sayfamızı tanıtmak amaçlı bir video çekiyoruz. Şimdi biz sayfamızda oyun videoları falan yükleyeceğiz. Haritalarınızı falan filan. Onları yükleyeceğiz. Bunda kalmayacağız. Oyunlar hakkında tüyolar falan vereceğiz.
Evet.
Tabletten oyunlar, tanıtım falan.
Tanıtımı.
Böyle şeyler yapacağız. Sadece bunun için bir video çektik bak. Sadece bunun için bak. Bunu söylemek için bu videoyu çektik. Yani bu kadar. Ne diyeyim ben artık. Bu kadar. Yani biz bunları yapacağız. Video falan çekeceğiz. Yani sayfamızı yükleyeceğiz. Biraz sayfamızı yükleyeceğiz. Sonra YouTube kanalına geçeceğiz. Yani. Bu kadar. Mustafa.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. İyi oyunlar. Beğenmeyi unutmayın.